Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Madeni yağ kullanan tüm ekipmanlar belirli aralıklarla bakıma ihtiyaç duymaktadır. Hemen hemen tüm ekipmanlarda bu periyotlar ekipman üreticisi tarafından net bir şekilde belirtilmektedir. Madeni yağ tedarikçisi olarak bizim de birinci tavsiyemiz bu önerilere uyulması yönündedir. Ancak bazı durumlarda bu tavsiyelere ulaşmak mümkün olmuyor veyahut da tavsiyeler mevcut koşullar ile ters düşebiliyor. Böyle durumlarda değerlendirmemiz gereken bazı değişkenler bulunmaktadır. Bu değişkenler ekipmanın türüne, kullanıldığı ortama ve kullanılan yağlayıcıya göre değerlendirilmelidir. Bilinmezlerin çok olduğu böyle durumlarda bizim ilk başvurduğumuz yöntem profesyonelce laboratuvarlarda yapılan yağ analizleridir. Sistemden alınacak az bir yağ ile bolca bilgiye ulaşılabilir. Bu analiz ile yağın kimyasal durumu ve dış etken kaynaklı kirliliği tespit edilebilir. Ayrıca analizlerle ekipman durumu ile ilgili de bazı yorumlar ve öngörüler yapılabilir. Bu durumu insanlar için yapılan kan tahliline benzetebiliriz. Kan tahliliyle ne kadar yaşayacağımızı tespit edemeyiz ama yağ analiziyle yağı ne kadar kullanabileceğimizi öngörebiliriz. Bununla birlikte ekipmanınızda yaşanan veya yakın zamanda yaşanması olası mekanik sorunları tespit edebilir ve bunlarla alakalı önleyici bakım önerilerinde bulunabiliriz. Aklınızda şöyle bir soru oluşmuş olabilir. Ben her ekipmanımda veya her yağ değiştirmeye niyetlendiğimde analiz yaptırmak zorunda mıyım? Tabii ki hayır. Biz böyle durumlarda örnekleme yöntemi kullanıyoruz. Benzer ekipmanlar ve koşulları tespit ederek örnekleme yöntemiyle numune alıyoruz. Sonuçlar çok farklı durumlar ortaya çıkartıyor ise numune sayısını artırarak tüm sistemi anlamaya çalışıyoruz. Bu sayede hem güvenli hem de ekonomik olacak şekilde planlı bakım stratejisi oluşturabiliyoruz. Sizin işletmenizde veya sektörünüzde karşılaştığınız aynı ekipmanlar veya durumlar ile alakalı daha önceki tecrübelerimize dayanarak bu konularla alakalı size bazı bakım periyotları sunarak tavsiyelerde bulunabiliyoruz. Bunu motor yağında hepimizin duymuş olduğu 10.000, 15.000, 20.000 kilometrelerdeki yağ değişimi ile açıklayabiliriz. Nasıl ki her araçtan numune alınarak analiz yapılmadan bu periyotlar belirlendiyse sizin ekipmanlarınız için de benzer kabuller yapılabilir. Konu biraz karışık gelmiş olabilir. Sizin de aklınıza takılan bu konuyla alakalı sormak istediğiniz tüm hususlar için bizlere dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Gerek sektör tecrübemiz, gerek de analiz hizmetlerimiz ile sizlere her zaman yardımcı olabiliriz. İşlerinize kolaylıklar dileriz. Görüşmek üzere.